Sevgili seyirciler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu Kafkas günleri devam ediyor. Hemen yanımda KAFFED Başkanı Ünal Başkan'la beraberim. Artık Çerkezler, Kuzey Kafkasyalılar, Kafkasyalılar hepsi bugün burada.
Evet, Perşembe günü başlayan güzel bir etkinlik. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanı'na, Sayın Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyoruz. Böyle bir imkanı bize sunduğu için. Bugün de hafta sonu gayet ciddi bir kalabalık var. Coşkuyla bugün de devam ediyor. Yarın daha büyük bir kalabalığı bekliyoruz. İnşallah kazasız belasız yarın da coşkulu bir şekilde kapatacağız. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, inatla şunu söylüyorum. Bazen bana kızıyorsunuz ama söylüyorum. 4 tane federasyonumuz var. 4 tane federasyonumuz var. Vakıflarımız var, derneklerimiz var. 250 tane de derneğimiz var Türkiye çapında. Bu dernekler içerisinde en büyük, en fazla üyesi olan da KAFFED. KAFFED'in 50 taneden fazla üyesi var. 4 tane de federasyonumuz var. İnatla diyoruz, 4 federasyonumuz var. Bilenler var, bilmeyenler var. Sevgili başkanım, en büyük federasyonsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Siz de yeni seçildiniz federasyonun başkanına. Her yere yetişmeye çalışıyorsunuz.
Evet, biz 3 ay oldu seçileli. KAFFED gerçekten üye sayısı olarak, dernek olarak üst çatı kuruluşu. Türkiye'deki Çerkezleri temsil eden sayı anlamında, dernek anlamında en büyük kurum. Enerjimiz yüksek, projelerimiz çok. Hepsini yerine getireceğiz. İnşallah bütün derneklerimizi ziyaret etmeyi bir 6 ayda hepsini bitireceğiz. Şu an 30'u geçtik dernek ziyaretlerimiz. Bu hafta sonunda yoğun bir programımız var. Denizli, Tokat ve Bandırma olacak. İnşallah gitmediğimiz yer bizim değil diyoruz.
Sevgili seyirciler, Büyükşehir Belediye Başkanımız geldiği zaman Ömer Çota'ya şunu söylediler. Teşekkür ettiler. Ömer Bey dernek yerine derneğine ücret ödemiyor. <laughs>
Evet.
Aranızda tatlı bir sohbet oldu İmamoğlu'yla.
Evet. Yani biz Büyükşehir Belediye Başkanımız Beylikdüzü Belediye Başkanı olduğu dönemde bir ilişkimiz başlamıştı. Birbirimizi çok iyi anladık. O bizi çok iyi anladı. Biz de onu çok iyi anladığımızı düşünüyorum. O günlerden bugüne yansımalar böyle devam ediyor. Ben kendisine başarılar diliyorum. Siyasi arenada onun da yolu açık olsun. Biz de kültürümüz için hem kendi gücümüzle hem de bu tip kamu kurumlarının, belediyelerin desteklerini de lehimize çevirip kullanmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Ama taviz vermiyorlar. O yüzden sevgili seyirciler, Çerkezler istemesini bilmiyor diyorlardı. Sevgili başkanım istemesini bildi. Büyükşehir'den <laughs> ne istediniz sevgili başkanım?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan şunu istedik. Anadolu yakasında güzel bir yerde sergi salonunun, müzemizin olabileceği gibi bir kültür merkezi istedik. Bu birincisi. Bir de bizim çok önemsediğimiz Düzce'de ve Kayseri'de Çerkez Edebiyatı bölümleri var. Bununla ilgili de Çağrı Merkezi'nde Çerkez Edebiyatı mezunlarının İstanbul'la ilgili bir talebimiz oldu. Kültürün sözünü aldık. Diğerinde de Ekrem Başkan duyarlı kalacağını, duyarlılık göstereceğine eminim. İnşallah ilk görüşmede de bir görüşelim demişti zaten. Onunla ilgili onun da sözünü alacağız. Böyle bir müjde verdi bize. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum ve yol açık olsun diyorum.
Sevgili seyirciler, bunu başardık. Belki İstanbul Büyükşehir ön ayak oldu ama başardık. Bundan sonra kurultayları yapmamız lazım. İkincisi, sevgili başkanıma söylüyorum. Anadolu'daki derneklerimiz de burada stat açmaları gerekiyordu. Bütün Türkiye bugün burada, Kuzey Kafkasyalıların tamamı burada olması gerekiyordu. Sevgili başkanım, inşallah ikinci senesinde tüm dünya bugün burada olması.
İnşallah şöyle, tabii biz de çok arzu ediyoruz ama aslında bunu sadece bütün Türkiye'deki derneklerin burada olmasından yana biz şunu istiyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bu proje Çerkezlerin yoğun olarak yaşadığı illerde örnek teşkil etsin. Oradaki belediye başkanlarımız bu tip organizasyonları yapsınlar. Yani şöyle düşünün, burada yaklaşık 24 tane veya 25 tane Çerkez STK'sı var ve alan hınca hınç dolu, hiç kimseye, yani bir tane daha STK gelse bu alanda yer açma şansları yok.
Ama sevgili seyirciler, lafı aldım yani, kusura bakma sevgili başkanım. Bu etkinlikleri artık İstanbul Büyükşehir Belediyesi yapmasın. İstemiyoruz. Biz kendimiz yapacağız. Sevgili başkanım, federasyonlar mı birleşir, vakıflar mı birleşir, dernekler mi birleşir, dernek üstü konfederasyonlar mı kurulur? Bu işi artık biz sahiplenmemiz lazım. Sahiplendik. Artık kimseye ihtiyacımız yok.
Yani kimseye ihtiyacımız yok derken yerel yönetimin desteklerine herkesin ihtiyacı var.
O ayrı, yerimizi alacağız.
Bu işin bir bütçesi var.
Bütçe kolay başkanım.
Yani o zaman böyle bütçesi olan birisi varsa bu işi de organize ederseniz biz sonuna kadar yardımcı oluruz size.
Bütçe kolay. Ben varım. Ben varım.
Her türlü desteği veririz.
Evet sevgili seyirciler. Bütün ne kadar masraf varsa hepsini ben karşılıyorum. Zaten karşılamaya gerek yok. Hepsini bedava veriyorlar. Sanatçılarına veriyorlar. Tesisatlarına veriyorlar. Her şeyi veren var. Yeter ki biz isteyelim. Sevgili başkanım, neler diyeceksiniz?
Ya şunu diyebilirim, şimdi böyle bir buluşmaya çok büyük bir ihtiyaç olduğu ortaya çıktı. Burada Çerkezlerin, Kafkasya'nın tüm renklerinin her şeyiyle bir arada olduğu bir yer. Sanat, sinemadan edebiyata, el sanatlarından işte belgesel gösterimlerine, spor kulüplerimizden karşı çadırda bulunan hediyelik eşyalar ve yöresel gıdaların sunulduğu Çerkez kültürüne ait her şeyi bir arada gördük. Ben bu yıl birincisi oldu bunun. İnşallah bu geleneksel hale gelir. Her sene tekrar edilir. Belki senede bir iki sefer tekrar edilir.
Zamanlaması Çerkezler için önemli olan günler var. 14 Mart gibi, 28 Eylül Kıyafet Günü gibi. Belki bu günlerle örtüştürülüp o tip organizasyonları da böyle programların içinde değerlendirmek iyi olabilir. Bu Ünal Bey'in de söylediği gibi aslında diğer illerdeki yerel yönetimlerin de örnek alması gereken bir şey. Özellikle bizim Çerkez nüfusunun yüksek olduğu yerlerde Eskişehir gibi, Kayseri gibi, Adapazarı gibi, Düzce gibi, Samsun gibi, İzmir gibi, hatta bu tip yerlerde bu tip organizasyonların devamının sağlanması, gerçekleştirilmesi doğru yaklaşım olacaktır diye düşünüyorum. Bu süreçte bize destek olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, ilgili birimin müdürlüğüne, Müdür Vedat Bey'e ve personeline çok çok teşekkür ediyoruz. Çok yakından, çok fedakarca bize yardımcı oldular. Karşılıklı olarak iki tarafın da beklentilerinin karşılandığı bir organizasyon olduğunu herkes ifade ediyor. Ben de bu şekilde düşünüyorum. Emeği olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum ben.
Evet sevgili seyirciler, herkesin yüzü gülüyor. Herkesin yüzünü gülüyor. Gelmeyenler pişman oluyor. Evet, bugün burada çok mutluyuz. Bizi seyrettiğiniz için hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz. Nice güzel günlere sevgili başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.